Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, işte bu oyun oynayacağız. <laughs> Çok garip oldu ama işte bu oyun oynayacağız. Neden mi? Çünkü bu oyun oynayacağız. Neyse boşver. Git kahve getir. Adının adın ne demiştin? Adım ne mi? Göstereyim sana ben adımın ne olduğunu. Bak adım bu. Görüyor musun? Adımı gördün mü? Bak adımı görüyor musun bak? Al kahve. Bir tane daha ister misin? Bence istersin. Al sana. Gördün mü kahveyi? Dur sen biraz daha istersin kahve. Dur. Al al kahve. Seviyor musun kahveyi? İstersen. Sana kahve ne olsun ya? Ya Allah aşkına lütfen bak bana böyle şakalar yapma. Bozlu. Al sana patates. Patates. Gerizekalı. Evet doksan sekiz liramız var. Ne ya? Dur ya biraz patates atayım sana. Patatesin yani. Çat dur şunları toplayayım. Fire no.
Tamam, böyle çok güzel bir kadro oluyor.
Dur şu patatesleri de alıp sana vurayım dur.
Şarj olur musun? Benim telefonum bir şey yanmasın oğlum.
Çat. Çat. Çat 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 çat.
Şey mi yanıyor?
Al. Al sana. Bir de kafana böyle vurayım. Bir de böyle uç. Dur. Şöyle, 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 şöyle. Geber. Al lan sana kahve. İster misin kahve? Yüksek yüksek tepe al. Biraz daha atayım sana tokat. Dur bir de yumruk atayım dur. Al gözlerini oğlum. Dur şunları da alayım. Abim sen acıktın mı? Vay be. Acıkmış benim oğlum. Bu ne ya? Seni bir de elimle döveyim dur. Ölümlü de döveceğim.
Bunu kabul et, bensiz yaşayamazsın. Görürsün. Allah belanı. Bir ölmedin de. Bak şimdi. Evet şimdi beş yüz liralık bir silah istiyorum. Ha dört yüz liraya bu var. Kürek. Sen kürek sever misin? Hı. Kafana kafana kanlı küreğimi vurayım. Sakın zıplama. Öldürürüm seni. Dur hatta ayırayım seni dur. Öldüreceğim. Seni kafana arayacağım. Al. Boom. Sakın zıplamaya kalkma. Hı. Neyse.
Hocam.
Kafana vururum lan. Vururum. Senin kafana kafana kafana. Öl. Öl.
Geçelim ya.
Al. Kafana kürek yemeye özlediysen.
Abi sen biraz şey yap ya. Yardımcı ol, bir aç ver ya bari.
Benimle. Benimle. Geçirin. Aha. Senden çok iyi çiftçi olur. Al. Kimsin lan sen? Havada vururum seni. Oğlum bak bir daha zıplama. Kalkarsan var ya seni çok pis yaparım. Havada indiririm seni.
Ne faali?
Lan. Zıpla lan bir daha. Aferin, sözümü dinliyorsun. Ben dedim ki seni havada indiririm. Ve öyle yaptım da al sana. Al.
Canları.
Lan sen mal mısın? Al. Hayat sevinci güzel. Neyse. Ha, senin altını patatesle doldurmak istiyorum ben. Patates kulesi yapacağım seni.
Dur ya. Dur patatesi sana kürek de atalım. Al sana. Salak. Al. Sakın lan, uçuyor adam be. Yine bir silah almamızın vakti geldi mi? üç yüz liraya silah mı bulunur ya?
Evet.
Lan nasıl alınıyor? Şundan. Aldım mı yani şimdi ben bunu? E hani? Boşa üç yüz lira verdim. Ha, üç yüz lira aldım. Tamam. Bunlardan para mı alıyorum? O zaman dur. Bende daha ne var? Bu var. Oh mis gibi. Bunları da diyorum ki ben ne işe yarıyor? Bu işe yarıyormuş be. Neyse tamam. Patron değil sahne değil. Dur. Şuraya gelin. Patron suratını kapatmayalım. Ayıp. Vay balon balığı. Şişer misin artık? Şiş lan. Al balon balığı. Al sana. Şiş.
Yok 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 devam. Yok hayır var.
Ne diyorsun lan sen?
Yok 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 yok.
Patates çocuğu. Hı hı.
Yok.
Öl. Öl. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Elveda.